Baba? Baba? Babam gelmiş.
Sahra! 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 Sahra neredesin canım? Sahra! Sahra! Sahra kızım neredesin? Sahra! Sahra!
Taşkın ve adamları hala peşinizde.
Yok. Yok öyle bir şey değildir. Sakin ol. Çıkar burada bir yerde. Sahra!
Sen gelmezsen ben gelirim.
Sahra ne olur burada ol. Ne olur.
Bir sorun mu var?
Kızım yok. Bahçede de baktım ama hiçbir yerde yok. Dışarı çıkmış olabilir mi? Hiç gördünüz mü?
Hayır görmedim. Ben buradayken müsaade etmem zaten çıkmasına. Belki bahçede geziniyordur, denk gelmemişsinizdir.
Sahra.
Tamam, beni bilgilendirin.
Konuşmam bitti mi?
Ben de yanına geliyordum. Dinliyorum.
Uzatmadan lafa gireceğim. Müştemilattakilerin artık buradan gitmeleri gerek. Yekta öldüğüne göre burada kalmalarının bir anlamı yok, değil mi? Zaten şimdiye kadar yapman gerekenden fazlasını yaptın.
Aksine asıl şimdi burada kalmaları gerekiyor. Onlar benim korumam altında. Taşkın hala peşlerinde.
İyi de bundan bize ne? Bırak ne yaparlarsa yapsınlar. Bizi ilgilendirmez.
Onların güvenliğinden ben sorumluyum. Bu konuda daha önceden anlaştığımızı düşünüyordum.
Peki ya bu tehdit hiçbir zaman bitmezse? Ömür boyu bu çatı altında mı yaşayacaklar? Buna katlanmak zorunda değilim. Gidecekler.
Kararım net. İkisi de güvende olana kadar burada kalacak.
Hayır, gidecekler. Onları düşünmek senin görevin değil. Onları düşünmesi gereken kişi Yekta'ydı. O da öldü.
Baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.